Merhabalar, bugün Almanca B2 kelime listemizle ilgili bir seri başlatmıştık. Onun ikinci videosu. Bu videoyu çekmekteki amacımız B2 seviyesindeki kelimeleri öğrenmek, en azından bir defa duymak veya bir bu konuda Sprachgefühl, yani konuşulunca, dinlenince bir kafamızda bir şeylerin belirmesi. Hepsini tam ezberleyemesek de. Geçen videoda Lesen Teil 1, Telc B2'de çıkan Lesen Teil 1'tan 5 metin almıştık. Biliyorsunuz her sınavda zaten 5 metin çıkıyor. 5 soru demek. 5 soruda çıkan yaklaşık 60 kelimeyi görmüştük. Yine başka bir sınavdaki Telc B2 sınavında Lesen Teil 1'da çıkan diğer 5 metini ve burada geçen kelimeleri, metinin değil metinde geçen kelimeleri öğreneceğiz. Yine burada yaklaşık 60 kelime var, çıkarttık. Bu kelimeleri önce sıralayacağız. Türkçe anlamlarını söyleyeceğiz. Ardından da bu kelimelerle ilgili görsel bir betimleme, bir anlatımda alacağız aklımızda kalması için. İlk başlayacağımız metin Martina Lux kelimeleriyle başladığı için metin Martina Lux dedik. Hemen bunun ardından 4 ilave tekst daha olacak. Toplam 5 tekst, yani 5 soru olacak. İlk metin olan Martina Lux'a geçiyoruz. Martina Lux'la başlayan metindeki kelimeler şimdi yavaş yavaş ekranda belirecek. İlk kelime mit gleichgesinnten Jungen und Mädchen. Aynı fikir, aynı duygu ve düşüncedeki gleichgesinnten gençler ve işte genç erkek ve kızlar, entwickeln geliştirmek, treffen buluşmak, karşılaşmak, mit'le yapıldığı zaman buluşmak, zur Seite stehen, unterstützen, desteklemek, im Kreis hemen ardından bir genitif kalıp ortamı, çerçevesi demek, yani kız arkadaşlar çerçevesinde, onların ortamında gibi. Tabi burada Freundinn'in yerine başka kelimeler de gelebilir. Erzählen, über veya von'la yapılabilen bir fiil. Von'la yapıldığı zamanki anlamı bahsetmek. Metinde bu anlamda kullanılmış. Nachwuchs kelimesi. Nachwuchs bu sınavdaki 5 metinde iki yerde geçiyor. İlki yetişkin demek, yetişen demek, yeni yetişen. Yani örneğin bir bilgisayar mühendisi yeni yetişiyorsa bu Nachwuchs Programmierer'dir, programcısıdır.
Die Jury verleiht Preise, verleihen vermek, tevdi etmek, yani ödülü, jüri ödülü veriyor. Şuna verilsin diyor. Verleihen yapıyor. Sauberste Umsetzung, Umsetzung, umsetzen fiilinden uygulamaya koymak, pratiğe dökmek demek. Sauberst'teki burada temiz anlamında değil, pürüzsüz, sorunsuz, ohne Problem anlamında, problemsiz bir uygulama gibi. Die größte Relevanz für die Gesellschaft, toplum için büyük menfaat, büyük fayda anlamında. Relevans ilişki de demek, fayda da demek. Burada fayda anlamında kullanılmış. Einen Preis erhalten, bir ödül elde etmek. Das Ergebnis, sonuç. İkinci metnimiz Jugend forscht kelimeleriyle başlayan sınav sorusu metni. Besondere Leistung in Mathematik, matematikte özel bir performans, bir başarı, olumlu bir ifadeden bahsediliyor burada. Ausgezeichnet werden, ödüle layık, ödüle uygun görülmek anlamında kullanılmış metinde. Vergeben, ödül vermek. En önemli bu fiilin anlamlarından bir tanesi. Ödül vermek anlamında kullanıyor. Begehrt sein, begehrt sein da bir şeye layık görülmek anlamında kullanılmış. Im Rahmen von yapısı çerçevesinde demek im Rahmen. Von'dan sonra ne geliyorsa o çerçevede. Burada gençler araştırıyor çerçevesinde, bağlamında gibi kullanılmış. Anbieten A1'den beri biliyoruz. Sunmak, angeboten werden, sunulmak, teklif edilmek. Nachwuchs ikinci defa çıktı. Yeni yetişenler demiştik. Wettbewerb, yarışma. Yeni yetişenler için yapılan bir yarışma anlıyoruz. Im Inland yurt içi, antonimi im Ausland yurt dışı. Ein langes Praktikum absolvieren, uzun bir stajı tamamlamak, bitirmek. Angesehene Instituten, Institut, institut aynı zamanda hem enstitü hem kurum anlamında kullanılmış. Angesehen de ünlü, tanınan, bilinen kurum için kullanılan bir kelime. Angesehen. Sich lohnen, başarmak, değmek, başarılı olmak. Daha doğrusu burada hani başarmak anlamında kullanmış. Die Zeitschrift dergi biliyorsunuz. Fach uzmanlık demek. Bu mesela örneğin balıkçılıkla ilgili bir dergi, bir tıp dergisi, bir inşaat mühendisliği ile ilgili bir dergi, özel alan dergisi demek Fach Zeitschrift. İkinci metin, bu sınavda çıkan ikinci metin, Industriellen Vereinigung. Vereinigung biliyorsunuz kuruluş, birlik, vakıf falan gibi anlamları var. Endüstri kuruluşları birliği gibi. Özellikle Avusturya'da böyle bir isimle kurulan bir birlik var. Ama anlamı bu. Beklagen ilk kelime şikayet etmek. Pressemitteilung basın bildirisi. Mitteilen resmi bir bildirmektir. Resmi bir ifadedir mitteilen. Mangel an bir konuda eksiklik olmak, hangi konuda eksiklik varsa andan sonra onu söylüyoruz. Bununla bağlantılı ikinci bir kelime daha geçiyor. Fachkräftemangel.
Eksiklik. Ne eksikliği? Fachkräfte. Fachkräfte ne demek? Örneğin veterinerler, örneğin eczacılar, örneğin mühendisler, örneğin matematik öğretmenleri. Bunların her biri Fachkräfte'dir. Yani bir alandaki bir yetişmiş insan gücü gibi. Evet, ausgeprägt sein. Ausgeprägt sein yani bilinen olmak, ön planda olmak, diğerlerinden bir adım önde olmak, belirgin olarak gözükmek demek. Entgegensteuern, biliyorsunuz steuern yönetmek, direksiyon gibi anlamı da var. Yönetmek, doğru, belli doğrultuda götürmek. Entgegen de karşı. Entgegensteuern karşı koymak, farklı uygulamada bulunmak. Örneğin bir hastalığın ilerlemesine engel olmak, bir şeyi frenlemek, engel olmak. Verfahrenstechnik, Verfahren süreç demek. Teknik, süreç teknikleri. Bu aynı zamanda süreç mühendisliği falan gibi bir anlamda da kullanılabiliyor. Aufrufen, talep etmek ve istemek. Örneğin bir iş için sizi talep ediyoruz. Buyurun gelin demek. Aufrufen, çağrıda bulunmak gibi bir anlam. Vielfältig, çok yönlü, çok gelişmiş. Hinweisen, işaret etmek. Namhaft, namhaft, nameden gelen bilinirlik, bilinir olma, ünlü olma gibi bir anlam var. Einblicke, bakış açısı, perspektif. Einblicke bekommen, bakış açısı kazanmak, bir şeyler öğrenmek, perspektif elde etmek. Fordern ve fördern kelimeleri. Ben bunu yanlış yazmışım. X ile yani kastettiğim şey zıt değil bunlar birbirine. Fordern talep etmek, fördern teşvik etmek. Yani aynı değil anlamında. Böyle biri o, biri öyle, iki ayrı, iki ayrı anlamda fiil var anlamında yazmak istedim. X koymuşum yani böyle antonim gibi anlaşılmasın. Fordern talep etmek. Anfordern de denebiliyor, bazı duruma göre kullanılıyor. Fördern ise unterstützen, teşvik etmek demek. Diğer metnimiz dördüncü metin Im Kulturzentrum kelimesiyle başlayan metin. Buradaki ilk kelimem zu Gast sein, yani konuk olmak, bir yerde bulunmak, konuk olmak anlamında kullanılıyor. Eingehen, ilerlemek, bir konunun detayına doğru gitmek, problemleri çözmek için bir konuda ilerleyip devam ettirmek. Abhängen von, bağlı olmak. Biliyorsunuz abhängig sein diye de bunun bir versiyonu var. Sein'ı. O da von alıyordu. Fakat zusammenhängen, bağlantılı olmak konusu ise mit prepozisyonuna yapılıyor. Umstand, zahmet, bir şey için gösterilen çaba ve bunun için gayret göstermek gibi anlamı var. Zahmet diye çevirebiliriz. Eine Rolle spielen A1'den beri bildiğimiz bir kalıp ama hangi konuda bir rol oynayacaksa bei ile yapıyoruz bunu. Entscheidend kritik diye çevirebiliriz. Karar verici, kritik. Entscheidende Impulse, impuls etki, karar verici etkilerde yani etkili girişimlerde bulunmak setzen. Vor Ort Vor Ort bir şeyin olay yeri gibi. Olay yeri derken mesela masa başında çalışıyorsunuz. Bir inşaat projesi veya bir proje çiziyorsunuz. Gidelim bir de vor Ort'ta görelim. Yani inşaat yerine gidelim, yerinde görelim demek için kullanılan bir kelime. Beeinflussen etkilemek. Hinweisen daha önce de geçmişti. İşaret etmek. Anhand genitif bir prepozisyondur ve anhand onu kullanarak bir şeyin yardımıyla bir şeyi kullanmak yoluyla bir şey elde etmek için kullanıyor. Örneklerine bakacağız bunun. Soziale Umgebung, sosyal çevre. Beliebtheit, Popülarität, sevilirlik, bilim anlamında kullanmış. Son sorumuz bir metin tabii ki bu da. Bu metinin başlangıcı wie eine repräsentative Umfrage, yani örnek gösterilebilir bir anket metninin ilk kelimesi künftig. Künftig önümüzdeki, gelecekteki anlamında bir sıfat. Ausschließlich şunu dışlarsak, bunu dışında bırakırsak anlamında kullanılıyor. Örneğin ausschließlich diyelim hastalıklardan bahsediyorsak Grippe. Grippe'yi hariç tutarsak, onu saymazsak gibi bir anlamı. Verwunderlich çok şaşılası şeyler için kullanılıyor. Angesichts, angesichts de diye yine genitif bir prepozisyon. Senin buradaki anlamı deiner Bedeutung, yani senin anlam verdiğin çerçevede bakış açısıyla. Zaten Angesicht'ince sehen var, görmek var. Yani o görüş ve o bakışla gibi bir anlamı var. Absolvent bir şeyi tamamlayan için kullanılıyor. Evet, Punkten. Punkten da bir şeyde başarıya ulaşmak. Birkaç anlamı var. Noktalamak, vurmak vesaire. Punkten başarıya ulaşmak anlamında kullanılıyor. Alternative Antriebe. Şimdi antreiben biliyorsunuz, Sport treiben'dan bu kelimeyi biliyorsunuz. Çalışmak falan. Antrieb'deki buradaki metindeki anlamı bunun. Araçlar, motor mesela bir Antrieb, çalışan bir motor, bir sistem Antrieb'tir. Alternative Antrieb ile burada kastedilen şey örneğin elektrikli motorlar normal şeyli motorlara, işte fosil yakıtlı motorlara göre farklı bir alternatiftir. O anlamda kullanmış. Antrieb'le motor kullanmış. Ausschlaggebend örnek gösterilebilir, öngörülebilir ve aynı zamanda başarıya ulaşılabilir anlamında kullanılan bir sıfat. Begeistert sein, bir şeyden heyecan duymak von'la yapılıyor. Şimdi bu şekilde kelimeleri bir görmüş olduk. Yaklaşık 60 kelime. Bunlar neydi? Bunlar bir sınavda çıkan Teil 1'deki 5 metinin, yani 5 soru çıkıyor. 25 puanlık 5 çarpı 5. Onun metinde geçen B2 seviyesindeki kelimelerden alınmış Bir derlemeydi. Şimdi bunları bir Darstellung, yani bir görsel olarak nasıl gösterebiliriz? Mit gleichgesinnten Leuten etwas machen. Yani işte şu insanlar hep aynı şeye bakıyorlar. Entwickeln geliştirmek demekti. Fikir geliştirmek, düşünce geliştirmek, çözüm geliştirmek, analiz geliştirmek gibi. Treffen'ı biliyoruz. Mit'le kullanılan bir şey. Zur Seite stehen birine destek olmaktı, birine yardım etmekti. Im Kreis der Freunde veya Freundin, hani ne dersek bundan sonra o çerçevede, onların arasında, onlarla birlikte anlamında kullanılan bir kelimeydi. Nachwuchs yeni yetişenlerde, ekrandakiler bir konuda yeni yetişiyorlar. İki kelime geçmişti. Nachwuchswettbewerb, onların yarışması gibi. Preis verleihen, Preis erhalten, ödül vermek, ödül almak. Umsetzen, uygulamaya koymaktı. Los geht's diye, yani sollte, hätte, könnte, würde diye şey yapma, fazla teoriye girme. Direkt yap, umsetzen yap. Evet, Relevanz etkili, ilişkili, önemli, senin için önemli olan nedir? Evet, Ergebnis sonuç demek. Besondere Leistung in prepozisyonuyla kullanılıyor. Performans demek Leistung. Memnuniyet işte tecrübeyle gelen. Im Rahmen von'dan sonra bir şey gelebilir. Mesela burada araştırmalar çerçevesinde G çıkmamış. Im Land, im Ausland, yurt dışı, yurt içi. Birçok kelime var bununla ilgili. Durdurup buradan bu kelimeleri de inceleyebilirsiniz. Bu kelimeler genel olarak yurt içi, yurt dışında bağlantılı kullanılan kelimeler. Ein langes Praktikum absolvieren. Uzun bir stajı bitirmek. Yani aslında abschließen. Angesehene Enstitü, burada Max Planck Institut dedik. Bilinen bir enstitü olması gerekiyor. Angesehen da soldaki kişi gibi bilinen. Sich lohnen, değmek, hani buna değer, başarılı olur. Fachzeitschrift, işte gösterdiğimiz gibi bir alan şeyi. Beklagen, şikayet etmek. Soldaki yazanlar işte hangi çerçevede kullanılıyor? Pressemitteilung, basın bildirisi. Mangel an, bir konuda eksiklik olmak. Mesela öğretmen açığı, öğretmen aranıyor. Ne oluyor bu? Fachkräftemangel oluyor. Fachkräftemangel işte örneğin in Thüringen entgegensteuern. Ausgeprägt sein. Ausgeprägt, bu çiçek diğerlerinden biraz daha ön planda. Verfahren süreç demekti. Verfahrens'la ilgili kelimeler var. İşte süreç yönetimi gibi. Burada mahkeme süreçleri, işte buna benzer şeyler. Aufrufen, şu öğretmenin işaret ettiği sen gel, çağrı, Vielfalt, çeşitlilik.
Ekrandan bazı taşmalar var ama tekrar çekmeyeceğim bunu. Anlaşılıyor zaten başka yerde. Hinweise tips anlamında veya o tarafa yönlendirmeler. Şimdi burada ekran yönlendiriyor. Namhaft bilinirlik demek. Bilinen yerler, bilinen kişiler. Evet, yeni bakış açıları vermek ve wesentlich önemli demek. Önemli bakış açıları. Fordern, fördern konusunu söylemiştik. Fordern, e-learning fordern yapıyoruz. Bir yerde misafir olmak. Eingehen detay, bir hikayeye, bir ihtiyacı detaylı anlatmak, onunla ilgili kelime bulutu bu şekilde birçok şey var burada. Bunların her biri Eingehen'la ilintili şeyler. Abhängen bağlı olmak, zusammenhängen birbiriyle bağlı olmak. Abhängen bir şeyin bir şeye bağlı olması demek. Umstände gördüğünüz gibi zahmet, çaba, gayret, zorluk bu anlamlarda kullanılan bir kelime. Eine Rolle spielen bildiğimiz bir şey. Peki bunu hangi faktörle, hangi alanda yapıyorsak bei koyuyoruz başına etwas. Entscheidend karar verici kritik yol ayrımlarını ifade ediyor. Entscheidende Impulse setzen sağ alttaki oraya basınca etki oluşacak, alarm çalacak. Vor Ort ilk başta doğru yazımı bu. İlk baştakinde vor Ort bir arada. Beeinflussen etkilemek. Sağdaki soldaki insanlar kendi kendine etkiliyor. Anhand örneğin diş fırçasıyla bir şey yapıyor. Bir aletle bir şey yapmak. Anhand bir şey kullanarak, bir şeyin yoluyla, sebebiyle gibi bir anlamı var ve genitif bir prepozisyondur. Soziale Umgebung, sosyal çevre. Distanz zaten bakış şey, farklılık demek yani. Kişisel alan. Mesela Beliebtheit, sevilir, bilinir olmak şeklinde kullanılabilir. Künftig geçiyor metinde ama zukünftig de var. Biraz farklı ikisi. Künftig ileriki demek. Yani hemen önümüzdeki. Zukünftig de işte gelecekteki demek. Ausschließlich bakın burada sadece engeller için, engeller dışında kullanmayın gibi bir anlam var. Veya sadece şu araçlar için. Verwunderlich için bu metin var. Verwunderlich şaşılası, şaşılası değildir şeklinde bir anlamı var. Angesichts aslında yoluyla demek. Mesela bu bakış açısıyla bakarsak gibi, hayata işte ölüm bakış açısıyla bakarsak diyor kitapta. Absolvent bir şeyi tamamlamış, akademik bir şeyi. Punkten bir şeyi sonuçlandırmış, başarmış, başarılı bir noktaya gelmiş. Bir anlamı bu. Metindeki anlamı, bir iki anlamı olan bir fiil. Alternative Antriebe işte elektrikli mi, şeyli mi, fosil yakıtlı mı gibi bir alternatif motorlar. Antrieb motor aynı zamanda. Ausschlaggebend yani böyle bir bakın burada Zahnarzt'la şey yakın isimler. Begeistert sein von alıyor ve bu şekilde Tamamlamış oluyoruz kelimeleri. Umarım hızlı geçti ama sizin için faydalı olmuştur. Tekrar izleyebilirsiniz. Arkasına bir daha koymadım aynısını. Çünkü biraz daha zor olabilir, sıkıcı da olabilir. Kelimeler bunlar. Durdurarak bakılabilir. Teşekkür ederim. Başarılar.